Yeni bir mecradan merhabalar. on beş Temmuz darbe girişiminin üzerinden dört yıl geçti. Bunun iki yılı OHAL ile devam etti. Diğer iki yılı nasıl geçti? Toplamda bu süreçte özellikle emekçiler, kamu emekçileri açısından nasıl geçti? Biz bunu konuşacağız. KESK Eş Başkanı Mehmet Bozgeyik ile birlikteyiz. Mehmet Bozgeyik aslında bu darbe girişiminin sonrasındaki gelişmelerden dolayı mağdur olan isimlerden birisi, ihraç edilenlerden birisi. Sendikal mücadele yürütüyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim İrfan Bey.
Ee, nasıl geçti bu dört yıl e, emekçiler açısından, KESK açısından, e, biraz e, sizin açınızdan ne anlama geliyor bu on beş Temmuz?
Yani tabii aslında Türkiye halkları açısından, Türkiye toplumu açısından geride bıraktığımız dört yılı değerlendirdiğimizde çok zor koşullarda bu süreci atlatmaya çalıştığımızı ifade edebilirim. Hala bu etkisinin devam ettiğini belirtebiliriz. on beş Temmuz darbe girişiminden bu yana, işte iki bin on altıdaki darbe girişiminden bu yana dört yıl geçti. Dördüncü yılına girerken geriye dönüp baktığımızda OHAL'den bu yana devam eden haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizliklerin tamamen ortadan kalkmadığı, arttığını da gözlemliyoruz. Özellikle darbe girişiminden sonra iktidarın yirmi Temmuz'da ilan etmiş olduğu OHAL süreci ve otuz yedi tane K H K ile birlikte başlatmış olduğu iki yıllık OHAL dönemi açısından baktığımızda biz kamu emekçileri açısından da çok zorlu, hukuksuzluklarla karşı karşıya kaldığımız ağır bir dönem olduğunu ifade edebilirim. Çünkü darbe girişiminin bahanesiyle A K P iktidar bloğu Türkiye'deki tüm toplumsal muhalif kesimlere dönük çok yoğun bir baskı politikası sürdürdü. Özellikle kamuda yüz otuz bine yakın kamu emekçisi bir gecede bu çıkartılan otuz yedi K H K'lerle birlikte hukuksuz bir şekilde mahkeme kararı olmadan, hiçbir yargı, idari soruşturma dahi yapılmadan işlerinden el çektirdiler. Doğal olarak biz de yirmi dokuz Ekim'de altı yüz yetmiş beş sayılı K H K ile o dönem bir Eylül'de ilk K H K yayınlandı. Daha çok bir Eylül'de yayınlanan K H K'de barış için imza veren akademisyen arkadaşlarımız o K H K ile ağırlıklı olarak ihraç edildiler. Devamında da tüm iş kollarımızda KESK'e bağlı on bir iş koluna üye arkadaşlarımız dönem dönem çıkartılan bu K H K'lerle işlerinden hukuksuz bir şekilde ihraç edildi.
Ne kadar KESK'in üyesi kaç e, ihraç edilen e, şey var e, kamu çalışanı var?
Bizim toplam bu iki yıllık OHAL sürecinde dört bin altı yüz elli arkadaşımız K H K'lerle birlikte işten çıkartıldı. Bunların ağırlıklı bir bölümü eğitim ve yerel yönetimler iş kolunda çalışan arkadaşlarımızdı. Yaklaşık bin altı yüz arkadaşımız Eğitim Sen üyesiydi. Üniversitelerdeki akademisyenler, yine öğretmen arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız, Eğitim Sen üyeleri ağırlıklı olarak bu ihraç kararnamelerinde adları yazılıydı. Daha sonra da biliyorsunuz yerel yönetimlere seçimden sonra A K P iktidarının halkın iradesiyle seçilen belediye eş başkanlarının yerine kayyum atamasından sonra da çok yoğun olarak kayyum atanan valiler, kaymakamlıklar ağırlıklı olarak KESK üyesi, Tümbelsen üyesi arkadaşlarımızın öncelikli olarak sözleşmelerini feshettiler. Yine gayri hukuki düzenlemiş oldukları çeşitli bilgilerle hukuksal bir envarter teşkil etmeyecek, hukuksal mahkemeler açısından bir anlamı, bir kıymeti olmayacak birçok belgelerle, uyduruk ifadelerle arkadaşlarımızın işten çıkarılmasına neden oldular. Yine o süreçte de iki bin beş yüze yakında işçi, yani DİSK'e bağlı genel iş üyesi de aynı kayyumlar tarafından bu geçtiğimiz dört yıl içerisinde aralıklı olarak işlerinden çıkartıldılar.
Bu yani e, bu otuz yedi tane K H K ile e, atılanların dışında e, bir de e, kayyumlar döneminde atılanlar var, öyle mi?
Tabii tabii aslında bu şey, bu atılan kayyumların düzenlemiş olduğu listelerle K H K'lere arkadaşların isimleri yazıldı. Yani biliyorsunuz otuz yedi kanun hükmünde kararname çıktı ama bu otuz yedi kanun hükmünde kararnamenin hepsi ihraç kararnameleri değildi.
Evet.
Biliyorsunuz A K P bu OHAL sürecinde bir anayasasızlık süreci olarak biz ifade ediyoruz. Anayasanın askıya alınması, yine demokratik parlamenter sistemin ortadan kaldırılması, meclis iradesinin yok sayılarak tek adam rejimine doğru birçok yasal düzenlemeler yaptılar. Doğal olarak bu kanun hükmünde kararnamelerin bir kısmı da yeni rejimin dizayn edilmesi, yeni rejime uygun yasal düzenlemeler yapılması, yine e, kamuda liyakatı ortadan kaldıran, iş güvencemizi ortadan kaldıran birçok yasal e, düzenlemelerde anayasaya aykırı bir şekilde bu K H K'lerle birlikte e, yapıldı. Yine biliyorsunuz varlık fonudur, e, denetleme, Devlet Denetleme Kurulu'nun yetkilerinin genişletilmesi, emek meslek örgütleri üzerinde e, denetleme kuruluna yetkilerin verilmesi gibi birçok hukuksuz e, uygulamayla karşı karşıya kaldık. Aslında OHAL iki yıl gibi gözüküyor. Çünkü iki bin on sekiz Temmuz ayında OHAL Türkiye'de kaldırılmış gibi gözükse de Daha sonra da çeşitli yasal düzenlemelerle, genelgelerle aslında OHAL dört yıldır kalıcı bir şekilde devam ediyor. Yani şu anda OHAL'in kalktığından bahsedemeyiz. Çünkü sendikal hak ve özgürlüklerimize dönük, düşünce ifade özgürlüğümüze dönük, seyahat özgürlüğümüze dönük, en önemlisi de çalışma hakkımızın ortadan kaldırılmasına dönük hukuksuzluklar ortada duruyor. Doğal olarak bu hak kayıpları giderilmediği sürece, OHAL sürecinde OHAL'den sonra çıkartılan K H K'lerle ve bu işten çıkarmalardaki hak kayıpları maddi manevi açıdan giderilmediği, tüm kamu emekçilerinin eski haklarıyla birlikte işlerine iade edilmediği sürece bu OHAL'in etkisi devam edecek gibi gözüküyor.
Bu pasaport tahdidi vardı. Pasaport e, yurt dışına gitmek isteyen özellikle akademisyenler veyahut da e, ihraç edilenler, e, sağlık sorunu olanlar çok e, yoğunca e, konuşuldu bu geçen e, dört yıllık süre içerisinde.
Evet.
Pasaporta yönelik tahdit e, ne aşamada şu anda?
Yani tabii hala şeyler var, pasaportlarımız üzerinde tahditler var. Örneğin dönem dönem İçişleri Bakanlığı işte otuz bin kişinin, yüz elli bin kişinin pasaportlar üzerindeki tahditlerin kaldırıldığını kamuoyuna açıklıyor. Ancak aradan dört yıl geçti. Örneğin hala ben e, pasaportumu almış değilim. Çünkü nüfus müdürlüğüne dilekçe verdiğimde pasaportun üzerinde tahdit olduğu belirtiliyor. Bu açıdan da birçok arkadaşımız, e, kamu emekçisi arkadaşımız da bu tahditlerin kaldırılması için hukuksal yollara başvurmuş durumdayız. Şu anda idari mahkemelerde bu pasaport tahditlerin kaldırılması, seyahat özgürlüğümüz üzerindeki engellemelerin ortadan kaldırılması için hukuksal mücadelemiz de devam ediyor. Yine biliyorsunuz barış akademisyenleri birçoğu yargılandı, ceza aldı. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin daha sonra düşünce ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmesinden sonra tüm barış akademisyen arkadaşlarımız beraat kararı aldılar mahkemelerde.
Evet.
Doğal olarak bunların işten çıkarma gerekçeleri yapılan işte imza üzerine yargılanmaları ve bunun beraatla sonuçlanmasından sonra hemen arkadaşlarımızın derhal üniversitelere döndürülmesi ve pasaportlarındaki tahditlerin kaldırılması gerekiyor. Ancak maalesef bu dört yıllık süreçte, yani bir Eylül iki bin on altıda ilk K H K ile ihraç edilen barış için imza veren akademisyen arkadaşlarımızdan henüz işlerine iade olan üyemiz, arkadaşımızın olmadığını ifade etmek istiyorum. Doğal olarak bu hukuksuzluk, hani yargı kararı, beraat kararı vermesine rağmen hala giderilmemiş, aynı şekilde devam ediyor. Yine biliyorsunuz Geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Haluk Savaş hocamız da uzun süre kanser tedavi, kanser rahatsızlığı vardı. Yurt dışına çıkamadı ancak yoğun girişimler sonucu kamuoyu baskısıyla pasaport tahdidi kaldırıldı. Geç bir kaldırmayla yurt dışına çıktı, tedavi oldu. Ancak maalesef arkadaşımızı geçtiğimiz günlerde kaybettik, yaşamını yitirdik. Bu OHAL sürecinde de yetmişe yakın K H K ile ihraç edilmiş birçok kamu emekçisi de yaşamış oldukları bu baskı, psikolojik sorun, işsizlik, yoksulluk ve çevrenin oluşturmuş olduğu baskı, ötekileştirici, ayrıştırıcı politikalar nedeniyle birçoğu da bu yaşamış olduğu strese dayanmayarak yaşamına son verdi. İşte yüz binlerce aile çocuklarıyla birlikte hala bu K H K'li arkadaşlarımızın mağduriyetlerin devam ettiğini ifade edebilirim.
Evet. Eh, bir e, evet az önce söylediniz hani e, bir soruşturma, bir yargılama yapılmadan e, ihraç edildiniz. Adalete erişim ne kadar mümkün? Bir OHAL komisyonu kuruldu. Bu OHAL komisyonu e, sorunu çözdü mü ya da ne kadar çözdü?
Aslında OHAL Komisyonu tam da sizin söylemiş olduğunuz adalete erişim hakkımızı engelleyen bir e, komisyon. E, çünkü bu dört yıllık süre içerisinde hala on sekiz bin arkadaşımızın, yani kamu emekçisinin e, dosyaları ile ilgili OHAL Komisyonu bir karar vermemiş. Doğal olarak bu arkadaşlarımız dört yıldır adalete erişim hakları ortadan kaldırılmış, engellenmiş. E, doğal olarak e, bu süreçte aslında sadece A K P iktidar bloğunun sorumluluğu yok. Aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bu süreçte özellikle Türkiye'ye bu komisyonun kurulması noktasında yol göstermesi açısından da değerlendirdiğimizde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bu süreçte hem OHAL Komisyonu'nun kurulmasını teşvik etmesi ve hem de adalete erişimi geciktirmesi noktasında onların da sorumluluğu olduğunu ifade edebilirim. Zaten OHAL Komisyonu'na yapılan başvuruların da yüzde doksan ikisi bugüne kadar redle sonuçlanmıştır. Yani yüz yirmi beş bin altı yüz dosya OHAL Komisyonu'na başvuru şeklinde yapılmıştır. Bunların yüzde doksan ikisi redle sonuçlanmıştır. Ancak yüzde sekizi ile ilgili OHAL Komisyonu iade kararı vermiştir. Örneğin bizim dosyalarımızla ilgili altı yedi ay önce red kararı verdi. Biz idari mahkemesine başvuru yaptık. Henüz e, yargının da bu yavaş işlemesi nedeniyle e, davalarımız veya bizden önce üç yıl önce idari mahkemelerine dava açan arkadaşlarımız var. Bu on binlerce arkadaşımızın davaları da idari mahkemelerinde bir şekilde uzatılarak bu yaşanan mağduriyet, İşsizlik sorunu giderek daha fazla arttırıldığını ifade edebilirim. Zaten en son yapılan Türkiye'deki ankete de baktığımızda yargıya, adalete olan güvenin yani neredeyse yüzde yirmilerin altına düştüğünü ifade edebiliriz.
Evet. E, OHAL Komisyonu e, dosyaları değerlendirirken gerek üyeleriniz açısından gerek sizler açınızdan e, ihraç edildiğiniz e, tarihe kadar olan e, kamu çalışma hayatınız mı e, mercek altına alınıyor, yoksa ihraç edildikten sonraki dönemde e, dikkate alınıyor mu? E, ona ilişkin e, pratikleriniz e, sorgulanıyor mu?
Şimdi OHAL İnceleme Komisyonu zaten anayasaya aykırı bir şekilde oluşturulan, bu OHAL sürecinde K H K ile oluşturulan bir komisyon doğal olarak Cumhurbaşkanı'nın atamış olduğu üyelerden oluşuyor. Öncelikle bu komisyonun bağımsız olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın atadığı, iktidarın atamış olduğu kişiler, iktidarın ihraç etmiş olduğu, işlerinden el çektirmiş olduğu bizlerle ilgili karar verecek. Sonuçta dosyalarımızı incelerken de kullanmış oldukları yöntem şu: örneğin U Y A P'a girerek, yargı dosya sistemine girerek e-devlet demeye U Y A P sisteminden sizin aleyhinize açılmış olan davalar beraat etseniz bile gerekçe yapılarak dosyanız reddediyor. Örneğin benimle ilgili iki bin on altı yirmi dokuz Ekim'de biz ihraç edildik. Doğal olarak o süreçte işte sendika yöneticiliği dönemimizde e, sendikal faaliyetlerimizle ilgili açılan çeşitli işte basın açıklamalarına katılma ve benzeri birçok dava var. Beraat etmişiz veya on yıl on beş yıl önce yargılanmışız. Hükmün geri bırakılması kararı verilmiş. Doğal olarak da onun geçerlilik süresi işte beş yıl, on yıl geçmesine rağmen hala o dosyalar üzerinden şüpheli şey görülerek, yani yargı tarafından beraat etseniz bile hakkınızda bir dava açılmışsa veya öğrenciyken bir soruşturma geçirmişseniz, işte bir gün gözaltında kalmışsınız, bırakılmışsınız ancak hakkınızda bir dava açılmamış, ceza almamışsınız. Doğal olarak bunların hepsi hukuksuz bir şekilde subjektif değerlendirmelerle dosyalar objektif bir şekilde değerlendirilmeden, incelenmeden tüm arkadaşlarımızın şimdiye kadar reddedilenlerin dosyaları bu şekilde reddedilmiştir. Veya okul müdürlerinin, işte belediyede kayyumların, işte Diğer kamu kurumlarında işte bürokratların düzenlemiş oldukları bilgiler, bilgi formları, işte A K P'ye yakın olan bürokratların siz A K P'ye muhalif olduğunuz için A K P'nin e, uygulamış olduğu ekonomik sosyal politikalar itiraz ettiğimiz için yine buna karşı sendikal faaliyetler, örgütlenme faaliyeti, düşüncelerimizi açıkladığımızdan dolayı bu kurum amirlerinin de düzenlemiş olduğu aleyhimize hukuksal olmayan işte beyanlar üzerinden e, OHAL İnceleme Komisyonu e, karar vermektedir. Yani doğal olarak da e, başta söylemiş olduğum gibi hukuksuz, gerçekten de anayasada yeri olmayan e, ve bağımlı, Cumhurbaşkanlığına bağımlı e, bir e, komisyon olduğunu ifade edebiliriz.
E, komisyon e, az önce söylediğiniz yüzde doksan iki oranında reddetti karar verdiklerinin içerisinde.
Evet.
E, bu reddedenler e, muhtemelen idare mahkemesine başvurdu.
Evet.
İdare mahkemesinin pratikleri e, nedir? Onun yansıması nedir? Orada sonuçlanan davalar var mı? Nasıl sonuçlanıyor ya da?
Yani idari mahkemeleri de şu ana kadar gözlemlediğimiz açılan davalar açısından da baktığımızda aynı OHAL komisyonu gibi karar veriyorlar. Onlar da gerçekten adil, hukuki değerlendirme yapmadan işte anayasaya uygun, yasa ve yönetmeliklere uygun, yine altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru olma koşullarına ilişkin kanunda belirtilen işte ceza, disiplin cezaları ve benzer şeyler var. Onlara bakmadan komisyonun vermiş olduğu karar gibi işte davanız devam ediyor, yargılanmanız devam ediyor gibi çeşitli gerekçelerle idari mahkemelerin de yüzde sekseni doğal olarak red kararı veriyor. E, tabi bu süreç böyle işleyince e, arkadaşlarımızın bir bütün olarak haklarını geri alması, işlerine e, dönmesi, işte anayasal haklarının ortadan e, kaldırılmasına dönük e, lehlerine bu süreçlerin sonuçlanabilmesi için yargı süreçleri de çok uzun yıllara yayılacak e, bir sürece dönüşmüş durumda. İşte dört yıldır örneğin OHAL komisyonundan hala cevap almayan on sekiz bin arkadaşımız var. Bunlara yarın cevap verildiğinde doğal olarak bu arkadaşlarımız red kararı verilmişse idari mahkemesine başvuru yapacaklar. üç dört yıl idari mahkemesinde bekleyen, oradan da olumsuz bir sonuç alırsa işte bölge mahkemelerine ve anayasa mahkemesine, daha sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzun bir yol olduğunu söyleyebilirim.
Maraton var.
Hatta biz şunu söylüyoruz, hani biz belli bir orta kuşaktan geldiğimiz için hani yaşımız acaba işe dönmemize yetecek mi?
Yetecek mi?
Çünkü elli beş altmış yaşında olan arkadaşlarımız var üniversitede, işte kamu emekçisi. E, on yıl sonra bu arkadaşlarımız yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşında olacaklar. Ama Ne kadar uzun sürerse sürsün biz KESK olarak üyelerimizin hukuksal anlamda yine fiili meşru mücadele anlamında bu yaşamış oldukları mağduriyetlerin, hukuksuzlukların ortadan kaldırılana kadar bu mücadelemizi devam ettireceğimizi ifade edebilirim. Zaten başta da söyledik, bu sadece bir bize yönelik bir şey değildi. Hani bir marjinallaştırma, itibarsızlaştırma, özellikle e, kamusal anlamda sendikal, A K P'ye muhalif sendikaların etkisizleştirilmesine dönük bir hamleydi. Ancak işte siz de gözlemlediniz, bu süreçte birçok basın yayın kuruluşu kapatıldı. İşte yüzlerce gazeteci arkadaşımız işten çıkartıldı, gözaltına alındı, tutuklandı. Yine birçok demokratik kitle örgütü, çocuk, kadın örgütleri, e, sendikalar, dernekler kapatıldı. Gerçekten Türkiye yani Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir hukuksuzlukla, bir faşizan baskıyla karşı karşıya kaldığımızı ifade edebilirim. on iki Eylül'de bile bu kadarı işten çıkarma yaşanmamıştı. O dönemde biliyorsunuz TÖS'lü, TÖPTER'li öğretmen arkadaşlarımız bin dört yüz iki sayılı yasayla işte üç bin sekiz yüz elli civarında bir arkadaş işinden çıkartılmıştı. Onlar da uzun süren bir hukuksal mücadeleyle işlerine döndüler. Biz de aynı şekilde mücadelemize, işimize tekrar döneceğimizi ifade edebilirim.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.